Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bu <coughs> Survivor'da az önce 124 mi yapmıştım. Sizde ve bu rekorumu geçmeye çalışacağım. Bu oyun adını bilmiyorum. Nerede harita? Evet. İnan bu başladım. Arkadaşlar, burada hastayım. Bana dua edin. Of. Rekoru gördünüz yukarıda değil mi? 124 yazıyordu. Gel, daha geçmeye çalışıyoruz. Gel. Tam böyle. Of of of, tamamdır. İlk kilimiz. Bir yazıyor üstümüzde. Oo, kaça kaç gidiyoruz oğlum? Kaça kaç geliyoruz lan? Kaça kaç lan? Ah. Babası geldi. O altından geçmeyi gördünüz mü? Kafasına. Benim şeyini yapacağım. Gel lan arkana. Gel gel gel. Arkandan arkana. Lan yeter lan. Uy, öldürmeye gel. Gördünüz mü arkadaşlar hareket? Havada öldürüyoruz oğlum. Uy, görmeden vurdum. O silahını çek ulan. Çek lan. Dur kendine o pislik ya. Arkadaşını çekmiş, gel lan. İki tane aynı anda gerizekalı düştü. Ne acaba bu? Uy, yine iki kill aynı anda. Abi ise arkasını dönse ve orası da vuracak da. Abi indir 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 indir. Oo, 69. Abi adamlar bire bin geliyorlar. Bire bin geliyorlar abi. Senin ben var ya. Oğlum bak seni indiririm lan. 80 oldum lan bir anda. Aşağıdan böyle. Havada aşağıdan vurdum. Havada söküş. Abi 104. Ustası oldum lan ben bu oyunda. Hayır hayır, ölme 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 ölme. Abi yine bak 124 rekorunu geçmeye çalışacağım. Hadi gelin lan. Birini göreyim, indireceğim kafasına kılıcı. Kendi önüme çıktı. Gel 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 gel. Kolundan vurdum. Abi benim bu elektrik dağıtıyor, ondan çok seviyorum abi. Kafada da daha hiç kılıçla birine vurmadım. Çok iyi kaçıyorlar ama bazen. Şimdi bu da kaçmayı biliyor bu sarılar ya.
Abi direkt saldırıyorlar. Saldır. Uf o be kafadan. <laughs> Hepsi burada geliyorlar. O işte en üstte savaş. Hayır. Oğlum kaça kaç geliyorlar lan. <laughs> Zombi değil gibi. Ha kılıcı bak, kılıcı bak. Senin kafanı var ya. Havada çatışma. Arkadan kafadan aşağıdan vuracağım seni. Gelsin lan. Oo vurdu. Değil ben var ya. Oğlum 46'da ölmeyeyim. 49'da. Tamam çok iyi çok iyi. Öldürürüm oğlum seni. Burada biri oluyormuş, tam kafasına indiriyorum. Hadi. Hadi. O ayağında değil. 10 bin, bin biri geliyorlar. Kaça kaç geliyorlar? 75 oldum lan. Canım bir lan. Rastgele bir yere vuracağım. Vurun. Kafasına sıçtı. Arkadaşlar geçemedim yani. Yüze bile gelemedim. <coughs> Tam da şundan vuracağım lan. İlkini ölen ben. Ya Allah geldi, Allah geldi. O be iki tane geldiler. Ama üç oldular lan oğlum, benim bunları indirmem lazım. Of, of tam da aşağıdan ya. Bak bu sarılar kolay. Sarıların babası biraz. Ne oluyor onu? Gel gel sen, seni ben var ya. Oy tam da aşağından vurdum. O nasıl vurdu lan öyle? Ben böyle beklerim abi, sıkıntı yok. Yandım ha yandım. Şaka şaka tabii ki. Böyle. Uy, 2 kill, 4 kill. Ne kadar güzel koşuyorum ya. Wake up. Buraya kalkana değmese sen de öleceksin. Oğlum benim asabımı bozma lan. Sana kılıç fırlatıyorum. Uy. Ama kılıç son anda geldiği gibi kafasına indirdim ya. Gel. Önce 45 yapabildim. Gel gel. O ben başından böyle. Uy.
Ben tam ayağından vurdum. Gelin lan. Gelin lan buraya. Nerede lan o? Kaçmış. Tek tek gelin lan gevşekler. Burada bir tane gevşek. Oo, bunlar çok zorluyor. Abi kaça kaç geliyorsunuz oğlum siz? Oğlum yanlışlıkla öbürüne vurdum. Uy. <clears throat> Oo, sana dedi sandım ben. 104 hadi. Abi, ben nasıl 124 yaptım bunu? Kaç. Abi göbek elimden vurdu lan beni. Bu sefer acımak yok. Tek tek bir tane indirdim. Üstüme atladı gerizekalı. Al sana. Bu kılıç fırlatmayı sevmiyorum ya. Sonra kılıç çok zaman geliyor gelmesi. Tiş tiş oğlum kafanı. Ama bak bu kılıç çok iyi ama bak. Fış, lazer kılıcı. Hoppa. Önce yere eğilme sonra yine geldi, mecbur bırakacağım. Bak görüyorsun, sonra kılıç gidiyor ya, vuramıyorum hiçbirini. Oy! Çok iyiymiş bu. <laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İki kill aynı anda, iki kill aynı anda. Kılıç fırlattım. Zaten yine kere önümde iki kişi vardı. Bir tane baba, bir tane de o şey. Oy, orada biraz hareket etmeyecektim. Top aşağıdan indirdik. Harita sudu. Lan sen nereden çıktın lan? Oğlum 37 yaptım. Canım yarımdan az. Yeter lan. Sen de. Al tahtalı köye. Lan oğlum, tahtalı köye gidiniz lan. 47 kişiler var oğlum. Hatta daha fazla. Bazıları da bak daha fazla veriyor bak. Benim 51 oldu. Abi uçur beni. Abi çok kötüydü bu el. Ben skor yüzümde ben nasıl geçeceğim? Aha, hayır hayır. Tamam, burası çok iyi. Oh yeah. Dedim oralet mi olsun çivili kızlar dedi harbi bu deli mi ye. Oralet. Çay ocağına gittim oraleti muzlu. Mucuk amadıysa gidi kapuzlu. Yanında çok iyi gidiyor fıstık tuzlu. Çocuk amadıysa getir bana şoşlu. Pepe'deki kızın ismi şu şu. Onu sevdim aşkından gözlerim şaşı. Köpeğim oldun adı gel bana küçük küçüğe. Oraleti muzlu. Yeah. Uy, indiririm lan seni. Oy, o haş kodu.
Kalkanı çektin önüme. Götüre geçsin. Oy hadi. Hadi bakalım. En çok da bu şimşek fırlatınca seviyorum. Çok iyi oluyor. Bana havadayken damarasından vurdum. Ne ben var ya. Kaç? 2'ye 1 geliyorlar. Oba. Götürüz ki. Ay göklerde kartal. Niye kendimi vuruyorum lan? Hadi. Hadi. Tış tış. O cüce. Oğlum cüce direkt abi çok iyi puan veriyor. Hadi sektire sektire. İşin artık gelsin abi. <clears throat> Kafasını sıçtı. <clears throat> Sen git. O abi canım 57 lira. Abi işte kılıç gitti. Oğlum 2'ye 1 geliyor da bir de aradan sıkıştırmışlar. Tabii kaçarsınız oğlum, gelin de buraya. İşinizi bitireceğim oğlum. Oğlum. Senin ben var ya. 80 abi kaç kaç kaç. Sıvı konu geçti bu arada 124 yani. Ananı. Ya abi işte kılıç fırlatma olmasın ya. Yukarıda bekle. Bu sefer de kiviliği söyleyeceğim. Ben çıkamıyorum lan. He. Bunun bu olsun kiviliği kızlar dedi harbi bu deli be aldı. Bir adım basıttı içime. Dedi moralet olur mu buzlu? Ne alaka dedi fıstık duşu. Tekte 5'te geldi. Deş oldu değil. Taşlarınıza oğlum 3'e 1 geliyoruz canım, haberiniz olsun. Tak tak. <clears throat> 12 kilo aynı anda alır mı lan? Götüreyiz. Easy. Yukarı çık, yukarı çık. Hadi. Oğlum bir çıkamadım lan, hepsi orada zaten. Oğlum bak. Benim asabımı bozmayın. İndirdim ben benim. Oha! Onu ne? Senin var ya ağzını. Hadi popona girsin.
Taşşağınıza vururum oğlum sizin lan, taşşağınıza. Oğlum lan 5 say oğlum. 9'a 10, 9'a 1 geliyorsunuz oğlum. Daha fazla hatta 9'dan hadi götünüze. Tek tek canlı. Hadi gel lan buraya. Şimdi şimşeklerim oğlum ikinizi de. Tamam. Çektirmek. <coughs> Onu vuracağıma başkasını da vurdum. Donk. Uy, iki kill aynı anda. Ama sen niye yine bir havada vuruyorum oğlum ben bu sarıları ya. Evet. Kafanı girsin. Ananı. Gel sen gel. Oo, 3'e 1'e. 103 oldum. Hadi abi canım bir. Ancak diplerde gidemem oğlum. Gel. Tamam abi. Ananı. Oy, son anda kurtuldum ha o kılıç sayesinde. Kalkan da vuruyor bir de. Ananı. Oğlum tam geçiyordum lan. İndiririm oğlum lan seni, gel lan. Lan oğlum. İki kill aynı anda. Double kill. Hadi be. Hadi be. İşine. Oğlum. Hadi baby. Hadi hadi. Abi indir o. Acaba gerçekten böyle savaşabiliyor muyum lan? Canım 9 canlı. Göklerde kartal. Tam da aşağıdan indirdik adam. Hadi. Hadi. Nereden git lan nereden? 36 olduk. Haydi haydi haydi. Be. Hadi indir. İndirdim be. Oğlum senin yüzünden var ya. Kılıcı çevire çevire indiririm lan ben. Lan vursana lan. Kaç abi. Kaç abi kaç. Topla da kaç. Abi ne? 16'ya 1 geliyorsunuz lan. 16'ya 1. Ya yengeme hepiniz olamaz. Acımayacağım lan size. Acımayacağım lan size. Gel lan. <clears throat> Tekte. Hadi gel gel gel. What? Kimse benden daha iyi kılıç kullanamaz lan. <clears throat> Bir de kılıç fırlatmasın. Hadi. Babası da geldi. Geldi. Ortalık kardeşine. Tam da şeyin. Hadi. Uy, iki kill aynı anda. O baba. Senin baban var mı? Sen nereden geliyorsun? Gel lan bana. Babana gel yavrum. Hadi lan. Git lan buradan. Şerefsiz. Gel lan buraya. Hadi şerro. Hadi getir. Oy. Dedim orada olsun muzlu kızlar dedi harbi bu tuzlu. Çok saçma oldu. Oğlum bir canım çok canım atmışlar. Hayır. Şimdi daha iyi kılıç kullanamaz. Kalkan kullanabilirim ama ben kalkan kullanamıyorum. Gene buraya kaçamazsın lan ben. Ben gerizekalı zaten ben kaçıyorum bunlardan. Gel bir lan. Hadi götüre girsin götüre girsin götüre girsin götüre girsin. Ananı. Ananım götüne vurmuş tam adamın. En baştan başlıyoruz. Göklerde kartal gibiydim. Kılıcımı fırlattım. Kılıcım bana geri geldi. Kimi kill'i? Double kill. Aa, tam gidiyordum. Duble yapıyorum tam. Tam da aşağıma gidiyormuş. Gel lan buraya. <clears throat> Ya kılıç gelsene lan bana geri. Geri zekalı kılıç. Beni havadan havaya ittiriyorlar lan. Dur buradan gidelim gitti. Göklerde kartal gibiydim. Kırıldı kanadım. Hadi be. Girdi la. Vuranı indiririm o. Erkek olan gelsin lan. Erkek olan. Hiçbirisi erkek değil oğlum. Bak bu sarılı delikanlı çıktı ama o da öldü.
Dude, dude, what the fuck? Hadi götüre. Saplar. Abi saplar da ben 5 kişi bana bir tane bile vuramadı. Hadi. 63 olduk. Ben hiç hasar yememeye başladım lan. Aa, yedim işte, nazar değdi. Lan 9'a 5 yedim lan. Oğlum teke tek gelin lan. Bak mesela delikanlı çıktı, teke tek geldi. Ama o arkadaşlarını çalmış gerisi. Aa! Aa, delikanlı mı lan biraz? Tek kişi 9 milyon 999 bin kişiyle satışıyorum lan. Lan geri zekalı kılıç, gitme bir yere. O büyük nerede? Aa, götüne gitsin. Oh, oh, hayır hayır hayır. Geri zekalı kılıçtan da 99'da kaldı işte. Yine mi? Evet işte kılıç git geri gel tamam. Savaş esnasında kılıç gidiyor lan. Hadi gel gel gel. Hop. Tam popodandı. Hasar yemeyeceğim. Hasar yememeye dikkat edeceğim. Tamam. Hiç hasar yemedim şu ana kadar. İşte şimdi yiyeceğim, yemedim. Alttan indir tamam. İki kişi tamam. Aa, yarın bir şekilde canım gitti. Gelsene lan. Şekil şukul yapıyor bir de. La geri zekalı kılıç, şekil şukul yapmasana. Gel lan buraya. Ya, tam da götünden vuracaktım lan seni. Motorcu haklı. Gel. Teke tek gel oğlum. Ne arkadaşlarını çağırıyorsun lan? Bak bunun gibi delikanlı oğlum bak, onun gibi ol. Onun gibi ol işte oğlum. Hadi. Hangi sen mi lan babanı çağırdın? Babandan mı korkacaksın oğlum? Kılıç gel. Ben öldüm. Şansım ölmedim, gelsinler adamların tam kafasından vuracağım. Lan nereden geliyor lan? <laughs> Ödümü koparttı. Tam da poposundan bir tane indirsem.
Araya çıkış yapması lan. Götünü indiririm oğlum seni. Ananı. Lan boş yere gitti lan ultide. 104 oldu hadi. 108. Hadi rekoru geçeceğiz geçeceğiz geçeceğiz. Can toparlayamıyorum ama. Attım, geri gel. Yine gitti kılıç. Lan 9 milyon 999 bin kişiye de yiyorsun lan. Ananı. Videodayım. Hadi. Hayır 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 hayır. 102 hayır. 120 geçtim. Bir daha, birisi daha, birisi daha geçtim. 129 rekor winners. Aa, aa, sinirlendim oğlum, geçtim. 134 139 yaptım. Oğlum kafanı sıçayım. Aa, hayır. İndirin 144. Göstereceğim şimdi. Mini game'de size bir el attı. Yo, teke tek bir player. Tamam, rastgele rastgele rastgele, neredesin? Bu ne lan? Lan yeni mi lan? Golden kafanı bunun için nasıl bir yaptı? Ha. Geri zekalı. Adam yine kendisini atıyor lan, geri zekalı. Hadi görüşürüz. Tam da aşağı indirdim. Bunlar arkadaşlar yenilene kadar size biraz hareket göstereyim. Play game. Aa, hayır. Ben bir tane biliyor musun? Ölene kadar. Oğlum adama ellemiyorum lan. Hayır hayır. Yukarı yukarı. Ben bu adamı on olacağım lan. Sinir etti lan beni. Bu adam beni sinir etti. Adam mıdır gerçek misin bilmiyorum lan. Tipsiz. Play game. Aman lan. Ha, senin gibi reklamın tamamen gelmiş. Lan bir gitsene lan. Evet arkadaşlar, 5 oldu. Tamam tamam popona. Ay! Hadi indir lan onu. Hayır. Senin indir bitti lan sen oğlum, ben on olmayacak mıyım? Git lan işine oğlum. Ben de insan gibi sen kafana gitmiş şoför, ben kralım lan. Hadi kralız oğlum biz.
Bye bye. <laughs> Be quiet. Tam da ikilik vuruş olsaydı bari. Kaç oldu? 8 galiba. Evet. Bari donsaydım lan. Video, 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 video. Ne dediğimi anlamadım. Hadi. Gitti abi, oyun belli. Sonunda son bir şekilde bu oyunu almalıyım. Götüne gitsin. Çok kolay oldu. Evet arkadaşlar. Yine bir videonun sonuna gelelim. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olun. Şimdilik videomuz bitti. Hepinize görüşürüz.